Merhabalar, iyi çalışmalar herkese arkadaşlar. Şimdi geldik artık verileri listelemeye. Son dersimizde 22. dersimizde, pardon 23. dersimizde sidebar'ımızı tanımladık. Artık bu sidebar'ın içini yavaş yavaş doldurabiliriz. İlk önce departmanla başlayacağız. Önce departmanlarımıza birkaç tane örnek veri giriş yapalım. Mesela muhasebe olsun. Muhasebe. Sonra satın alma olsun. Ondan sonra muhasebe dedik, satın alma dedik. Başka ne diyelim? Müdür olsun. Müdür yardımcısı olsun. Sonra danışma olsun ve sekreter olsun. Tamam mı? Bu şekilde 6 tane departmanımız var. Şimdi bu departmanları listelemek istiyorum. Visual Studio'ya geldim. Ne yapmam gerekiyor? Benim Depart Controller'a geldim. Buraya öncelikle modelimi dahil etmem gerekiyor. Using projemiz core departman nokta models dedim. Noktalı virgülümü koydum. Modeli dahil ettiğimize göre şimdi burada context sınıfından C isminde bir tane nesne türetiyorum. Şimdi ne yapacağım? Bu türetmiş olduğum C nesnesi aracılığıyla context'in içinde bulunan sınıflara ulaşacağım. Mesela var değerler eşittir C nokta, biz neyi listelemek istiyoruz? Departmanları. Bakın departmanlar nokta bana bunun listesini versin. To list dedim. Return view'de de bana geriye neyi döndürsün? Değerleri döndürsün. Tamam mı? Buraya kadar bir problem yok. Şimdi index sayfamı açtım. Index sayfamda öncelikle bir tablo yapısını beraber görelim. Normalde tablo yapısı nasıl oluyordu? Table oluşturuyorduk. Bu table'ın içine bir tane tr atıyorduk. Yani table row, tablonun satırı. Tablonun satırı en üstte bu tablodaki sütun başlıklarını tutacak. Onu da neyle tutacağız? TD'lerle ya da TH'lerle. TH table head, TD table data'dan geliyor. Şimdi table head'lerle tutacağım. Birinci table head'imizin ismi ne olsun? Departman ID olsun. Ya da departman yazmaya gerek var mı? Yok bence. ID olsun. Sonra ben burayı Ctrl D yaptığım zaman aşağı kopyalıyor. Ondan sonra ad diyelim. Departmanın adı. Ya da departman diyelim yani direkt departman. Ctrl D. Burada bir sil olsun. Ctrl D. Burada da bir güncelle olsun. Sonra bir Ctrl D daha. Burada da detaylar olsun. Bu da şeyi gösterecek. Bu departmanda çalışan personelleri gösterecek. Bunu da ilişki yaptığımız zaman kullanacağız. Tamam mı? Şimdi bunu mesela ben kaydettim. Kaydettikten sonra geldim yeniden çalıştıracağım. Çünkü controller tarafında değişiklik yaptım. Bu değişikliğin tarayıcımızda yansıması için projenin yeniden build edilmesi gerekiyor. Yüklesin formumuzu. Bu arada sidebar'ları da kapatıyorum. Artık bunlara ihtiyacım yok. Bunları kullandık. Bu sol menü üstünden ilerliyor olacağız.
Yüklesin formumuzu. Bakın ID, departman, sil, güncelle, detaylar geldi. Ama nasıl geldi? Çirkin geldi. Neden? Çünkü şu anda bunun bir bootstrap değeri yok. Yani bootstrap class'ı yok. Ben buraya geldim. Class'ı eşittir. Table boşluk table tire bordered, kenarlıklı bir table oluşsun burada. Sayfamı yeniledim. Herhangi bir değişiklik olmadı. Neden? Çünkü bunun ne kendi içinde, yani ne bu index sayfamda ne de bağlı olduğu layout'ta ilgili bootstrap değerimiz yok. Mesela ben geleceğim arkadaşlar. Şurada body'nin hemen üstüne şuraya geldim. Buraya bootstrap min CSS'i gönderelim. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle root klasörünü açtım. Buradan CSS'i bir dakika. Buradan lib klasörünü açtım. Buradan bootstrap'ı açtım. Buradan dist'i açtım. Buradan CSS'i açtım. Buradan bootstrap.css'i şöyle şuraya bıraktım. Şimdi bakın işler değişmeye başlayacak. Sadece bunu ekledim ben. Bootstrap CSS'i ekledim. Ondan sonra kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Ne diyor bu? Diğer kaynaklarda kapanmayan bir şeyler mi var? Ondan dolayı mı? Bir dakika bakacağım buna şimdi. Title'da da hata veriyor. Title'da hata vermesi anlamsız. Uyarı veriyor. Şimdi sayfamı yeniledim. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde düzelmeye başladı. Yani böyle bir şey oldu. Nasıl diyeyim? Arayüzü daha güçlü olmaya başladı. Yalnız çok birleşik geldi üst tarafla. Bu birleşikliği nasıl kaldırabilirim ben? Nasıl kaldırabilirim? Nasıl kaldırabilirim? Şöyle kaldırabilir miyim? Table'dan önce bana bir BR atsa. Kaydettim. Geldim sayfamı yeniledim. Tamam. Bakın bu şekilde buradaki birleşiklik kalkmış oldu. Şimdi bu table'ın içine verilerimizi önce bir tane manuel çekelim. Mesela ben bir tane daha tr oluşturdum. Bu tr'nin içine bir td oluşturdum. Td table data'dan geliyor. Şimdi mesela 1 dedim. Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D. 1 dedim. İşte departman deneme departmanı olsun. Ondan sonra burada sil yazsın. İşte burada güncelle yazsın. Burada da işte 3 nokta olsun, kaydettim. Geldim sayfamı yeniledim. Bakın bu şekilde sorunsuz olarak ilgili departmanları çekiyoruz. Ama bu şu anda nasıl bir şey? Manuel bir şey. Yani manuel bir tablo yapısı, statik bir tablo yapısı. Bizim bunu dinamik hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Veri tabanından çekeceğiz. Şimdi veri tabanından veri çekme işleminde ne yapmamız gerekiyor? En üste geldim. Buraya modelimi dahil etmem gerekiyor. Nasıl? Şöyle at using core department nokta models. Şimdi modeli dahil ettim. İndim alta. Sonra diyeceğim ki at model liste şeklinde bana hangi tablodan ya da hangi sınıftan veri çekeceksem o sınıfın ismi listenin küçüktür büyüktür tagların içinde olmalı. Ben nereden çekmek istiyorum? Departmanlardan. Bakın departmanlar sınıfını burada tanımladım. Altındaki kırmızı çizgi gitti. Burada bir problem yok.
Sonra şu tr'yi geliyorum, bir tane for each döngüsünün içine alıyorum. Daha önce MVC çalışan arkadaşlar bilirler bu yapıyı. Var x in model. Modelin içinden x isminde bir değişken türettim. Bu değişken tr'nin içerisinde dönecek. Diyeceğim ki buraya at x. Neden at kullanıyoruz? Çünkü biz şeyde kullanmıştık ya zaten statik proje oluştururken orada kullanmıştık bunları. Buraya id gelsin. <clears throat> Buraya at x nokta departman adı gelsin. Şimdi şurada sil güncelle kısmını biraz daha düzelteceğim. Şimdi 3 nokta yazsın. Bir bakalım sadece ID ve departman adı geliyor mu? Kaydettim sayfamı, geldim, yeniledim. Bakın bu şekilde veri tabanından verilerimi çekmiş oldu. Herhangi bir sorun yok. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Şimdi burada sil, güncelle ve detaylar isminde alanlar var. Bunlarda da ne kullanacağım? Buton kullanacağım. Nasıl? Şöyle küçüktür. A tagı kullanabilirim. A href eşittir ilk başta diyez. Herhangi bir yere gitmesin. Class eşittir btn boşluk btn tire silme işlemi için danger, yani kırmızı bir buton kullanabilirim. İsmi de sil olsun. Kaydettim. Şimdi bakın değişecek bunlar. Sayfamı yeniledim. Gördüğünüz gibi sil butonları geldi. Devam ediyorum. Küçüktür a href eşittir bir tane diyez ekledim. Sonra class'ı eşittir btn boşluk btn tire success. Success da güncelleme işlemi için olsun. Burası da güncelle dedim. Kaydettim. Geldim buraya, sayfamı yeniledim. Bakın burası da güncelleme işlemi için gelmiş oldu. Devam ediyorum. Küçüktür a href eşittir. Buraya bir diyez attım. Class'ımız eşittir btn boşluk btn tire detaylar. Detaylar için default kullansak detaylar yazsın bu da ama default'ta da bir saniye bir bakayım nasıl gelecek. Bu da çok zayıf kaldı. Bunu da rengini değiştirsek olur mu? Veya beyaz kalsın. Bir zarar yok. Eğer rengini değiştirmek istersem ne demem gerekiyor? Style'ında background color 2 nokta üst üste diyez. Mesela şöyle ne renk kullanalım detaylarda? Şöyle bir renk kullansam. Kaydettim. Geldim, yeniledim. Bakın bu şekilde. Tamam, bu da detaylar kısmı olsun. Bir de tablonun altına bir tane daha A tagı ekleyeceğim. A href eşittir diyez. Class eşittir btn boşluk btn tire primary. İsmi de yeni departman. Buradan da yeni departman ekleyelim projemize. Sayfamı yeniledim. Burası da yeni departman olsun. Tamam mı? Bu şekilde olacak. Bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.